Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi basit harmonik harekete. Basit harmonik hareket 12. sınıfın 2. ünitesi diyebilirim. Yani düzgün çembersel hareketin aslında uygulama kısmı. Düzgün çembersel hareketle modomot aynı kavramlar ve kazanımlar birbirine çok benzer. Hatta formüller dahi birbirine benzediği için aslında çembersel harekete hakim olan bir öğrenci basit harmonik hareketi anlamakta hiç zorlanmaz. Ama yine de fizik olduğu için basit harmonik hareketle ilgili kavramları, uygulamaları ve soru çözümlerini mutlaka dikkatli bir şekilde yapalım. Bu nedenle birazcık gayret edersen çok da zorlanacağın bir konu değil arkadaş. Peki şimdi konumuza geçmeden önce zaten biz videolardan dolayı herhalde abone olmuşsundur diye düşünüyorum. Abone olmadıysan lütfen bir abone ol. Beğenilerini benden esirgeme. Bildirimlerini aç ve hatta arkadaşlarına da tavsiye edersen sana çok büyük teşekkür ederim. Peki başlayalım mı? Yeni konumuz olan basit harmonik harekette başlıyoruz. Gelsin bakalım basit harmonik hareket. Evet, basit harmonik hareket neydi? İlk önce onu konuşalım. Neden basit harmonik hareket? Arkadaşlar bir denge noktası olacak ve bu denge noktasının sağ tarafı ve sol tarafında eşit uzaklıkta ve simetrik hareket yapacağız. Yani gidip gelme hareketimiz denge noktasına göre simetrik olacak. İşte o zaman biz basit harmonik hareket yapmış oluruz arkadaşlar. İşte o zaman bu cümleyi şöyle toparlayabilirim. Bir denge noktasına eşit uzaklıktaki iki nokta arasındaki eş zamanlı simetrik tekrarlanan salınım hareketine basit harmonik hareket denir. Bir yayın ucuna bir cisim bağladık ve yayı çektik bıraktık. Evet, burada ne oldu? Yine basit harmonik hareket oldu. Ya da bir sarkacı küçük salınımlarla ne yaptık? Git gel yaptı. Bu da basit harmonik hareket oldu. Şimdi çok önemli bir cümle, dikkat et buraya. Arkadaşlar, basit harmonik hareket düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hareketinin bir doğru boyunca bir düzlem üzerindeki iz düşümüdür. Bu nedenle fiziksel ifadeler ve hareketin türü olarak birbirleriyle çok benzerdirler arkadaşlar. O nedenle düzgün çembersel hareketi doğru anlayan kesinlikle basit harmonik harekette zorlanmadan yapacaktır. Bence tanım olarak yeterliydi. Devam edelim. Şimdi basit harmonik harekete ait temel kavramlar. Arkadaşlar bunlar zaten senin çembersel harekette de bildiğin şeyler ama bir de burada konuşalım. Uzanım nedir uzanım? Biz ne demiştik? Bir denge noktasından bahsettik. Bakın O noktası benim denge noktam.
Denge noktasından hareketlinin herhangi bir andaki uzaklığına biz uzanım diyoruz. Peki arkadaşlar uzanım vektörünün başlangıcı hep denge noktası olmalı ve dışa doğru, yani sürekli O'dan dışa doğrudur bu uzanım vektörü. Yani başlangıcı denge noktasıdır. Peki bu denge noktasından en fazla uzaklaşabilecek olduğu yer burada L, burada ise K'dır. Öyleyse dikkat, genlik de arkadaşlar uzanımın maksimum değeridir. Görüyor musunuz? Genlik de uzanımın maksimum değeridir. Her ikisinin de birimi metredir arkadaş. Sorun yok. Uzanım herhangi bir andaki uzaklığımız denge noktasına. Genlik ise denge noktasından gidebileceğimiz maksimum uzaklıkmış. Lütfen dikkat. Peki periyot nedir periyot? Arkadaşlar tam bir salınımın tamamlanabilmesi için gerekli olan zamana biz periyot deriz. Örneğin K'daki bir cisim T bölü 4 sürede O'ya, T bölü 4 sürede L'ye, tekrar T bölü 4 sürede O'ya, tekrar T bölü 4 sürede K'ya geldiğinde bir tam periyot geçmiştir ve hareketli tam bir salınım yapmıştır. Öyleyse periyodun birimi saniyedir arkadaşlar. Sorun var mı? Daha önce de konuşmuştuk biz bunu. Peki frekans ise bir saniyedeki salınım sayısıdır ve frekansın birimi de saniye üzeri eksi 1'dir. Uzatmayalım artık bunu. Periyot eşittir 1 bölü F'tir arkadaş. Herhalde genel anlamda kavram olarak periyodu da frekansı da anladık. Çok da zor değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fizikte en temel kavram olarak kuvvet. Evet, kuvvet kavramını ve ivme kavramını bir iyice irdeleyelim. Çünkü bunlar bizim için önemli bilgiler. Şimdi bir yayı serbest haldeyken O noktasında cismi biz bir miktar sıkıştırıp bırakıyoruz yayın ucuna ve bu şekilde gidip gelme hareketi yapıyor. Görüyor musunuz? İşte bu O noktası denge noktası. Ben bu cismi K'ya kadar sıkıştırıp bıraktığım an yay bunu ters tarafa doğru itiyor. Buraya geldiğinde yay bunu diğer tarafa doğru çekiyor. Dolayısıyla yay sürekli cismin hareketine zıt yönde bir kuvvet uyguluyor. Doğru mu? İşte arkadaşlar bu kuvvet, yaydaki kuvvet çembersel hareketteki aynı zamandaki merkezcil kuvvete eşittir. Öyleyse F eşittir M V kare bölü R ya da M omega kare R'dir. Şimdi peki bu R ifadesi neydi? Genlikti, doğru mu? Yani biz R kadar uzaktayken Bu kuvvetlere sahip oluruz. Peki arkadaş x kadar uzaktayken ne olur? Evet, fx ise dikkat m omega kare x'tir. Yani uzanımla doğru orantılı bir şekilde kuvvet uygulanacaktır. Sorun var mı? Peki benim burada omegam 2pi bölü t ya da 2pi f'tir. Kavram olarak her şey aynı, görüyor musun? Sonuç itibariyle denge noktasından geçerken, yani O noktasında benim kuvvetim 0. Artı R'ye doğru giderken evet kuvvet negatif yönde, görüyor musun? Ben artı R'ye doğru gidiyorum. Görüyor musun? Kuvvet bu tarafa. Yani ben buraya şöyle diyeyim. Bu tarafa artı diyeyim. Bu tarafa da eksi dersem. Evet dikkat et. Şimdi artı R'ye doğru giderken kuvvet eksi yönde. Evet bu tarafa doğru giderken kuvvet diğer tarafta. Peki eksi R'ye doğru giderken, evet buradan O'dan K'ya doğru giderken ise kuvvet artı yöndedir. Görüyor musun? Sonuç itibariyle benim tam da O noktasında F'im 0. Peki dikkat et. Burası artık L noktası. Burası da K noktası, görüyor musun? Lütfen buraya dikkat. Burası çok değerli. Öyleyse burası eksi F maksimum. Burası da artı F maksimumdur. Sorun var mı arkadaş? Peki ben şunu söyleyebilir miyim? Arkadaş O'dan K'ya giderken kuvvet hep artı yönde ve sürekli düzgün olarak artıyor. O'dan L'ye giderken kuvvet hep eksi yönde ve sürekli düzgün olarak artıyor. Peki L'den O'ya gelirken evet kuvvet yine eksi yönde, görüyor musun? Ama düzgün olarak azalıyor. K'dan O'ya gelirken de kuvvet bu sefer artı yönde ama düzgün olarak azalıyormuş arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Burası çok değerliydi. Şimdi ben buradaki yayın ucuna bağlamış olduğum cismi O noktasında herhangi bir etki olmaksızın serbest bırakıyorum. Hiçbir salım yapmıyor. İtiyorum K'ya kadar, bırakıyorum, gidip gelme hareketi yapıyor. Görüyor musun? İşte bu hareket ne oldu? Basit harmonik hareket oldu. Denge noktası O noktası. Evet, maksimum genlikler ya da maksimum uzanımlar K ve L olan artı R ve eksi R'ymiş. Hemen buradaki merkezcil kuvvetin bu kuvvet olduğunu biliyorsam o da mv kare bölü R ve m omega kare R. Omega'nın ne olduğunu biliyorduk zaten, açısal hız. Sonuç itibariyle biz buradaki kuvvet denklemini, maksimum durumdaki kuvvet denklemini, K'daki ve L'deki kuvvetleri maksimum kuvvet olarak söyleyebiliriz. Peki hemen buraya aşağıya indiğimde Grafiğe dikkat edin şimdi. O noktası denge noktası ve kuvvet sıfır, görüyor musun? Peki K ve L'deki kuvvetler ise maksimumdur. Aman dikkat! Kuvvetleri yönünü burada çok net anlamanız lazım. Çünkü bu bizim karşımıza gelecektir. Peki cisim O'dan K'ya giderken de uzanım denklemi eksi yönde. Bak O'dan tekrar şuraya, O'dan L'ye giderken de uzanım denklemi hep artı yöndedir. Ama kuvvet öyle değil. Aman dikkat. Anlaşıldı mı? Önemliydi. Şimdi ivme için aynı şeyleri konuşursak F eşittir M çarpı A mı? O da M omega kare R'dir. Şimdi dikkat. M'lerden kurtuldum. A maksimum eşittir. Lütfen dikkat. Omega kare R'dir. Yani ben şunu net bir şekilde söyleyebilir miyim? Arkadaş benim burada ivmem 0. Denge noktasında ivmem 0. Peki buraya L, buraya K dersek bu sefer burada eksi yönde A maksimum, görüyor musun? Burada da artı yönde A maksimum vardır. Yani senin anlayacağın maksimum kuvvetle maksimum ivme hep aynı yönlüdür. Peki herhangi bir uzaklıktayken ya da şöyle X noktasındaki ivmemiz nedir diye sorduğunda bana lütfen dikkat, AX eşittir omega kare çarpı X'tir. Peki burada kuvvet ve ivme aynı yönlü olduğu için eksi olacaktır. Peki şuradaki X olursa şimdi de bu sefer de ivmemiz pozitif olacaktır. Herhalde çok sorun yok burada. Dikkat etmen gerekiyor. Şimdi hız kavramına geldiğimizde ise lütfen dikkat. Şimdi iki nokta arasında gidip gelme hareketi yaptığımıza göre tam O noktasında hızımız maksimumdur. Görüyor musun? Peki buraya L demiştik. Buraya da K demiştik. Öyleyse K ve L'de ise hızlarımız sıfırdır. Peki benim V maksimum hızımın olduğu yer yani O noktası, dikkat et, 2 pi R bölü T ya da 2 pi R F'tir. Ya da şunu söyleyebilir miyiz? V maksimum eşittir omega çarpı evet R'dir. Aynı şey oldu. Peki lütfen dikkat et. Şimdi herhangi bir anda ya da şöyle bir X noktasında benim hızımı soracak olurlarsa Vx eşittir. Dikkat, 2 pi bölü T evet R kare eksi X karedir. Bu da herhangi bir noktadaki hızıdır. Ve şimdi gelin biz bunları bir toparlayalım. Şurası denge noktası. Ben buraya L demiştim. Buraya da K demiştim. Bu tarafa artı, bu tarafa da eksi dersem, lütfen dikkat et şimdi. Arkadaş benim denge noktasındaki kuvvetim 0. L noktasındaki kuvvetim evet O'ya doğru çekeceği için eksi F maksimum. Doğru mu? Peki K noktasındaki kuvvetim evet artıya doğru O'ya doğru çekeceği için artı F maksimumdur. Mantıklı. Peki dikkat edin. Şimdi burada da A maksimum. Doğru mu? Artı yönde A 0. Burada da eksi A maksimumdur. Lütfen dikkat et şimdi. Gelelim. Burada ise hızımız 0. Burada hızımız maksimum. Burada da hızımız 0'dır. Arkadaşlar her zaman konum vektörümüz ya da uzanım vektörümüz denge noktasından dışa doğrudur. Unutmayalım bunu, olur mu? Sorun var mı? Bence genel anlamdaki bilmeniz gereken şeyler bunlardı. Burada çok uzatmayacağım. Biz bir kuvvet, ivme ve hız kavramlarını konuştuk. Hepsini burada, şurada anlattım. Bak buraya. Şimdi denge noktası orta nokta, görüyor musun? O noktası. Peki O noktasının sağında ve solunda K ve L noktalarına gidip gelme hareketi yapıyoruz. Öyleyse denge noktasında kuvvetimiz 0, ivmemiz 0, hızımız maksimum. Peki L noktası pozitif yönde ama kuvvet eksi yönde, ivme eksi yönde, maksimum değerde, ivme maksimum değerde, hız 0. Geldik diğerinde ise bakın buraya, bu sefer kuvvet ve ivme yine maksimum değerde ama pozitif yönde, hız yine sıfırdır. Denge noktasında ise hız maksimumdur arkadaşlar. Buradaki formülleri de bilmekte çok bence fayda var. Maksimum hız 2 pi r bölü t. Zaten bunu çizgisel hızdan biliyorsunuz. Ve herhangi bir noktadan geçerkenki hızı, mesela x noktasından geçerkenki hızı 2 pi bölü t karekök içerisinde r kare eksi x kare olduğunu da burada belirttim. Çok zor şeyler değil, biraz çalışman lazım. Şimdi arkadaşlar burada periyodun nasıl parçalandığını ya da hareketlinin zamanı nasıl parçaladığımızı anlatmam gerekiyor sana. Ancak ben sana burada bir şey öğreteceğim. Bak buraya. Şimdi benim bir Düzgün çembersel hareket yapan bir cismim var. Bakın buradan şöyle düşün. Burası V. Yine burası da V. Düzgün çembersel hareket yapıyor. Yani çizgisel hız büyüklüğüm değişmiyor. Burası da V. Bakın şurası O noktası. Bakın burası L noktası. Burası da K noktası. Gelin bunun iz düşümünü size çizeyim. Bak şurası L noktası, burası K noktası ve burası da tam orta nokta olan denge noktası O noktası olsun. Şimdi lütfen beni dinle. Arkadaşlar ben şöyle dersem, bakın şu noktada buraya 60 derece dersem eğer, görüyor musun? Kosinüs 60'tan şuralar eşit uzaklıkta olmaz mı? Öyleyse ben şu noktaya P noktası diyeyim. Bakın aynı şeyi burada da N noktası diyelim. Öyleyse bunlar eşit uzaklık, görüyor musun? Eşit uzaklık, eşit uzaklık, eşit uzaklık olsun. Şimdi beni çok dikkatli dinliyorsun. Arkadaş ben şuraya 60 derece dediysem buraya 30 derece der miyim? O zaman şuraya L kadar dersem buraya 2L der miyim yayların uzunluğuna? Öyleyse şunu rahatlıkla 2T sürede alırsam burayı da T sürede alırım. Nasıl dedim ben bunu? Arkadaş şu yay 2L uzunluğunda, bu yay 1L uzunluğunda. Aynı hızda gittiğime göre burayı T sürede alıyorsam burayı 2T sürede alırım. Peki K noktasından, pardon L noktasından bu noktaya gelinceye kadar T bölü 4 süre geçer mi? Evet. O zaman toplam 3T eşittir T bölü 4 ise T sürem ne çıktı benim? T bölü 12 çıktı. Ha, şimdi şu aralığı T bölü 12 sürede almışım. Hop yapıştır T bölü 12. Peki bu aralığı T bölü 6 sürede almışım. Yine bu aralığı T bölü 12'de alırım. Ve burayı da T bölü 6'da alırım arkadaşlar. Öyleyse hiç uzatmadan. Denge noktasına göre sağ taraf ve sol taraf birbirinin simetriydi. Ve benim buradaki T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12 ve T bölü 6 sürem arkadaşlar nereden geldiğini buradan anladık. Doğru mu? Bence burası çok değerliydi. Lütfen dikkat et. Şimdi kazanım 1. KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin L noktasındaki hız ve ivme ve genliği için ne söylenebilir diyor soruyor. Lütfen dikkat et. Şimdi burası denge noktasıysa burası maksimum noktalardı. Yani benim F maksimum eksi yönlü, ivmem de maksimum yine eksi yönlü. Bu tarafa eksi diyorsam Bu tarafa da artı diyordum. Hatırlayın bunu. Peki öyleyse ivmem maksimum olacak. Yapıştır. Tamam. Peki hızım burada 0, doğru mu? Çünkü hızım nerede? Denge noktasında maksimumdu. Evet. Peki arkadaşlar öyleyse hızım burada 0, hızım 0. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Genliğim nedir arkadaş? Genliğim buradan itibaren maksimum uzaklıktı, doğru mu? Ve genlik vektörüm bu yöndedir. Doğru mu arkadaşlar? Öyleyse dengeden itibaren olacak. Bu da nedir? Maksimumdur. Doğru cevabımız ne çıktı arkadaş? Edirne'de. Peki genliğin yönünü soracak olursa artı x yönündedir. Yani artı yöndedir. Çünkü dengeden hep dışa doğrudur. Dengeden dışa doğrudur. Anlaşıldı mı? Kazanım 2 KM noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin K noktasından L noktasına gelme süresi 1 saniye olduğuna göre cismin periyodu kaç saniyedir? Lütfen dikkat. Şimdi bakın tam orta nokta benim denge noktamdı. İşte ben buraya bir O noktası dersem ve toplam 4x olursa burası 2x görüyor musun? Burası da 2x olmak zorunda. O zaman ben az önce yaptım bunu. Şurası t bölü 6, burası t bölü 12, burası t bölü 6, t bölü 12 olarak söylenebilir. Şimdi diyor ki K'dan L'ye gelme süresi t bölü 6 eşittir 1 saniye ise periyodumuz kaç? 6 saniyedir. Ne diyor bana? Cismin periyodu kaç saniyedir? Eyvallah, o da 6 saniyedir. Kolay bir soruymuş ama dikkat et. Kazanım 3 KM noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisimle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bakın denge noktası O noktası yine. Cisme K ve L noktalarında etkeden kuvvet aynı yönlüdür. Evet arkadaşlar, K'daki etkeden kuvvet bu yönde. L'deki etkeden kuvvet bu yöndedir. Doğru mu? Burası FK, burası FL. Aynı yönlüdür. Doğru. Ama aynı büyüklükte değildir. Cisim O noktasındaki hızı en büyüktür. Maksimum hız zaten denge noktasından geçiyordu. Doğrudur. Cismin O'dan M'ye giderken ivmesi küçülür. Arkadaşlar O'dan M'ye giderken burada ivmemiz ne oluyordu bizim? Maksimum oluyordu ama eksi yönlü oluyordu. Dolayısıyla O'dan M'ye giderken hem kuvvetim artıyor hem de ivmem artıyor. Bana bu küçülür demiş. Öyleyse 1 ve 2 Ceyhan doğru cevaptır. Kazanım 4. Basit harmonik hareket yapan 1 kilogram kütleli bir cisim kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir ve pi'yi 3 alın diyor. Arkadaşlar ben F maksimum değerim 18 mi? F maksimum eşittir. Neydi bu? M Omega kare R idi. O zaman ben 18 eşittir. Evet, M gördüğüm yere 1 kilogram. Evet, çarpı omega kare çarpı R gördüğüm yere 2. O zaman omega kare eşittir. Ne oldu? 9. Omega eşittir. Evet, 3 radyan bölü saniye çıktı. Peki arkadaşlar, omega'nın değeri neydi? 2 pi, neyi soruyor bana? Periyodu soruyor. 2 pi bölü t eşittir 3 dersem, pi 3 alırsak bunlar gider. O zaman t eşittir 2 saniye olarak bulurum. Doğru cevabımız Bolu'ymuş. Bakın kavram bilince çok kolay sorular. Sürtünmesi yatay düzlemde KL arasında basit harmonik hareket yapan parçacığın periyodu 6 saniyedir. Bir dakika. K ile L arasında o zaman denge noktam benim neresi? İşte burası. T eşittir 0 anında N'den artı X yönünde geçen parçacık 26. saniyedeki yeri ve hareket yönü nasıl olur diyor. Şimdi bir dakika. Bakın bu güzel bir soruya benziyor. Şöyle diyebilir miyim? Artık burası T bölü 12. Burası T bölü 6. Burası da T bölü 12. Görüyor musun? Burası T bölü 6'dır. O zaman ben rahatlıkla şunu söyleyebilir miyim? Şimdi benim periyodum 6 saniye ise burası 1 saniye, burası 0.5 saniye, burası da 0.5 saniye, burası da 1 saniyedir. Lütfen dikkat şimdi. Arkadaşlar 26'nın içerisinde kaç tane tam 6 var? 6, 6, 6, 4 defa. Yani 24 saniyede 4 defa tur atar. Doğru mu? 24. saniyede yine N'de miyiz? Evet. Evet, 24 buradayız. 25 M'deyiz. 1 saniye geçti. 26 L'deyiz. Aman dikkat. Evet, 26. saniye buradayız. Peki yönümüz ne tarafa? Artık eksi yöndedir. Öyleyse eksi yönde ve L Denizli doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, basit harmonik hareketin genel kavramlarını anlattım. Bir videoda bu kadar yeter. Bunları şöyle bir gözden geçirin. Çok da zor değil. Ama ikinci videoda yaylı sarkaç ve basit sarkacı da anlatacağım ve bu konuyu bitireceğim arkadaşlar. İki videoluk bir konu bu. O kadar da uzatmaya gerek yok. Evet, abone olmadıysan abone ol artık. Abone olduysan arkadaşlarına söyle. Sevildiğini ve ders çalışmayı hiçbir zaman unutma. Görüşmek üzere.